Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün de size değişik bir ürün tanıtacağım. Bu görmüş olduğunuz ürün Tefal'in bulabileceğiniz en uygun fiyatlı buhar kazanlı ütülerinden bir tanesi. Tefal Express Optimal marka ürünümüz. Bu ürünün dakikada yüz on gramlık bir sürekli buhar basıncı var. beş nokta üç barlık bir pompa basıncına sahip ve iki yüz gram dakikada da maksimum buhar basıncı, buhar miktarı sağlıyor. Ütünün resmi bu şekilde. Haydi gelin kutumuzu açalım, ardından ürünümüzü incelemeye başlayalım. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok ufak, çok kompakt bir ürün. Son derece minik, yani e, alttaki buhar kazanı bölümü de ufak. <clears throat> Ütü tabii her zamanki olması gerektiği şekilde. E, Tefal'in daha farklı versiyonları da vardı fakat bu şekilde dik konabilmesini ben bir avantaj olarak görüyorum. Daha önceki ütü videolarında da paylaşmıştım sizlerle. Bu şekilde dik koyamadığınız zaman kullanımda zorluk oluyor. Şu an bunun böyle dik koyulabilmesi e, bence güzel. Yine burada bir e, buhar e, tabancası var. Burada da ütü ısısı ayarları mevcut arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü fişe takacağız biraz sonra. Ee, ürün söylediğim gibi yüz on gram dakikalık bir e, buhar verme kabiliyetine sahip. Ee, öte yandan evet, şu an anlamış olduk ki alt hazne çıkmıyor. Buradan sürahiyle ya da bir e, şişeyle su doldurulabiliyor. Ee, öte yandan beş nokta üç barlık bir pompa basıncı var ve maksimum iki yüz gram dakikaya kadar da e, buhar verme kabiliyetine sahip. Haydi gelin ütümüzü hazırlayalım ve fişe takalım. Bakalım ütümüz nasıl performans gösteriyor. Arkadaşlar şimdi ütümüzün haznesini dolduracağız. Buradan sürahiyle de doldurabilirsiniz ya da bizim yaptığımız gibi arıtmadan doldurabilirsiniz. Ama musluktan, yani musluk suyu kullanmayın. Çünkü ütünün içerisinde zamanla kireçlenme ve negatif durumlara yol açacaktır. Ee, bazen markalar diyor işte çeşme suyuna uygundur vesaire ama bizim ülkemizde çeşme suları çok kireçli. Ee, çok kısa sürede hem şu ısıtıcılı ütü bölümünün içerisi kireç tutuyor hem de haznenin içi yosun tutuyor. Bu nedenle mümkün olduğunca içme suyu kullanmaya özen gösterin. Evet, şimdi ütümüzü fişe taktık arkadaşlar. Açma kapama tuşundan başlatıyoruz. Ütümüz şimdi hazırlanmaya başlıyor. Isımızı da artırarak başlayalım. Pamuklu moduna getirdik ve uygun ısıya ulaşmasını bekliyoruz. Haznemizde de yeteri su mevcut şu an. Yaklaşık otuz saniye sonra bu ışığımız sabit bir hale aldı ve ütümüzün ısıtma ışığı da söndü arkadaşlar.
Tabii şu an ilk kullanım, pompa çalışmaya başlıyor. Şimdi ilk olarak suyu çekti. Şimdi birazdan çalışmaya başlayacaktır. Evet arkadaşlar, şu anda ütümüz çalışıyor. Korkunç bir buhar basıncı yok. Basılı tutmak gerekiyor tabancaya. Fazla sesi çıkmıyor. Böyle korkunç bir buhar basıncı gözlemlemiyorsunuz. Ama şunu söyleyelim, gerçekten güzel ütülüyor. Ütünün ütüleme performansı gayet iyi.
Yani arkasını ütülemesem bile olur aslında.
Yani aslında ütü hiç fena ütülemiyor, değil mi?
Yok, ütülemiyor. Güzel ütülüyor. Kalın bir kot kumaşını güzel ütülüyor.
Yani kalın bir kot kumaşı olduğu halde gayet iyi ütülediğini söyleyebiliriz. Son derece kalın bir kot. Ve neredeyse arkasını çevirip ütülemeye gerek kalmıyor. Ee, bu nedenle ütünün fiyatına göre başarılı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şu anda da kalın bir ceket bu.
Yani güzel ütülüyor. Onda bir sıkıntı yok ama şey e, normalde kazanlı ütülere göre daha ağır. Yani kazanlı ütülerin şeyi amacı hafif olması ya. Hani suyu taşımadığı için. Bunda o yok. Nedense çok ağır. Ama güzel ütülüyor. Ütüde herhangi bir problem yok. Ne?
İyi ütüledi.
Bence de iyi.
Şimdi arkadaşlar ütünün bu e, üst bölümü sulu bir ütü olmadığı halde, yani esas suyun depolandığı alan burada olduğu halde birazcık ağır. Yani kendi diğer buhar kazanlı Tefal dahil e, diğer ütülere göre birazcık daha ağır. Fakat gayet güzel ütülüyor. E, tek seferde sürüldüğü halde gayet kırışıklıkları alıyor. E, performansı ile ilgili bir problem yok. Böyle dik konabilmesi güzel.
Şimdi diğer Tefal daha pahalı modellerinde e, buhar basıncı burada hazır oluyordu. Butona bastığınız anda muazzam bir e, nüfuz yapıyordu. Şimdi video kartını yukarıya koyacağım. Mesela o videoda göreceğiniz Tefal modeli öyle bir modeldi. Bunda ise yine incelemelerimiz arasında yer alan Philips ütü gibi e, butona bastığınızda pompa burada çalışmaya başlıyor ve buhar buraya geliyor. O da bir vakit alıyor. E, ne kadar vakit? bir buçuk iki saniyelik bir vakit. Çok bir vakit değil. E, ama çalışma mantığını anlatmak için söylüyorum. E, ama genel olarak ütünün performansı güzel. Bir de tabii şu buhar kazanı bölümünün e, şeyi çok ufak. Yani el kadar desek yeridir. E, bu nedenle de alan tasarruflu e, olacağını söyleyebilirim. Şimdi diğer e, Tefal e, ütünün kazanıyla da kıyaslayalım hemen. Şimdi arkadaşlar bu daha önce kanalımızda incelemesini yaptığımız Tefal e, ütü Pro Express Ultimate e, adındaki ütümüz. Bu da şu an incelediğimiz Express Optimal marka e, yine Tefal'in ütüsü. Aralarındaki boyut farkını şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. İkisi de buhar kazanlı ama e, bu çok daha iri ve çok daha fazla yer kaplıyor. Tabii bunun daha üst bir model olmasının avantajı bu şekilde e, kilitleme mekanizması olması, bu şekilde götürüp kullanabiliyorsunuz. Aralarında fakat e, neredeyse bire üç fiyat farkı var. E, bir tanesi sekiz buçuk liralarda fiyatları, bu ise üç buçuk dört liralarda fiyatları. E, bire iki gibi bir e, fiyat farkı var aralarında. Fakat şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bakın bunu rahatlıkla alıp taşıyabilirken e, bu modelimizde çok daha ağır bir e, üst bölümle karşı karşıyayız. Ağırlık farkı e, biraz fazla. Yani neredeyse iki katı kadar daha ağır şu üst bölümün ağırlığı. E, bunu da bu şekilde bahsetmeden geçmeyelim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, fiyatını hak eden, aldığınız zaman sizi üzmeyecek bir ütü olduğunu yorumluyoruz. Ama böyle korkunç buhar basınçları istiyorsanız yandakini tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.